Sizler bu şehri Edirne'de yaşayan, bu şehri seven, bu şehre gönül veren, sahiplenen, sizler ki bugün burada toplandığınıza göre tarihine, geçmişine değer veren, köklerini yarına taşıyacak olanlar. Bu şehrin yöneticileri, seçilmişleri, atanmışları olarak her adımda payı olanlar. Sizler ki bu şehri kalkındırmak için bir nebze olsun nefes vereyim diyenler. Sizler ki daha yüzyıllarca ötesine adımızı taşıyacak olan gençler, çocuklar. ...hoş geldiniz. Hoş geldiniz dostlarım. Önce... ...sizden küçük bir istirhamım olacak. Lütfen... ...yüzünüzü şöyle bir çevirseniz... ...Selime'yi de selamlasanız. Muhteşem değil mi? Ustalık eserim. 500 yıldır dimdik ayakta. Eserim de... ...bu şehirde dimdik ayakta. Hepiniz bilirsiniz ki bu şehir binlerce yıllık geçmişi olan bir şehirdir. Ve bu geçmişte Traklara, Romalılara, Bizanslılara ve onca uygarlığa kucak açmıştır. Az bir şey midir? Koskoca imparatorluğa başkentlik yapmak değil hele. Deyin hele, uzun yıllar koskoca bir imparatorluğu yönetmek az bir şey midir? Değildir. Ve ilk sözüm yetişkinleredir, yetkilileredir, ilgilileredir. Bu ziyaretinizi bugünle bırakmayınız. Belki burada doğdunuz ya da Uzun bir zaman oldu buraya göçeli. Her sabah önünden geçiyor. Öğlenleri gölgesinde serinliyor. Akşamları pencerenizin camından görebildiğiniz kadarıyla içiniz huzur buluyor. Sanıyorsunuz ki hep böyle kalacak. Koruyamazsak kalmayacak. Öncelikle cami ve çevresini düzenlemelisiniz. Eksiklikleri tamamlamalısınız. Sevgili dostlarım, ben size böyle bir eser yaptım ama sizler henüz bir rövlesini dahi çıkarmamışsınız. Olmuyor. Olmuyor. İşittim ki bu şehir kabına sığmamış hem beni onurlandırmış hem memleketini. Sadece bizim değil, dünyanın mirası saydırmış. Ruhumu okşadınız, abarttınız. Sağ olun, var olun. İstemiş olasınız ki kainat bilsin, saysın, sahip çıksın. Hala. Ama o halde bugünden tezi yok. Sıvayınız kolları. Kim varsa taşın altına elini koyacak. Derhal harekete geçmeli. Bürokratlar mı? Yerel yöneticiler mi? Odalar, dernekler, vakıflar mı? Her kim ise sorumluluk alacak. Herkes bu şehirde yaşayan, herkes bu işe dört ile sarılmalı. İş çok, çaba çok gerek bundan gayrı. Her biriniz ter akıtmalı. Bozmamak bir yana daha da güzelleştirmeli. Şerhin süliyetini bozmaya çalışanları el birliğiyle engellemeli. Aslını, güzelliğini dünya aleme göstermeli. Öyle büyük bir cami yaptım ki Edirne içinde bütün halkın beğenisine layıktır. Bana çağının öklidi diyenler olmuş. Oysa ki en övündüğüm şeylerden biri marangozluktan geliyor olmamdır. Hem mühendisliğimi hem mimarlığımı yaşadığım memlekette insanlarına vakfetmeyi bir borç bildim. Benim mimarim ...toplumun bütün katlarıyla özdeşebilecek özelliktedir. O yüzden yalnız güç sahiplerinin değil, bütün bir toplumun kültürünü aksettirir. Ve kimliği budur. Doğrudur. 90'ıma merdiven dayamıştım. Selimi tamamladığımda. Ustalık eserimdir. İlmek ilmek dokudum. Hatta söylenceler yaratacak ayrıntılar bezedim eserime. Ama, ama artık bu eser sizindir. Benim sizlere mirasımdır. Ancak sizlerin de hakkıyla yaşatıp yeni nesillere aktaracağınız emanet bir mirastır. Artık dünyanın mirası olmuştur. Öyle de kalmalıdır. Ve son sözüm daima güvendiğim ve güveneceğim gençleredir. Çocuklaradır. Benim eserim artık sadece size ait değildir. Bütün bir dünya için emanettir. Ben ki sizden önce de vardım. Eserlerimle sizden sonra da olacağım. Ama bir koşulla. Eğer korur, kollar, oyrat ellerde tarumar edilmesini engelleyebilirseniz eserlerimle yaşayacağım. Ben Mimar Koca Sinay. 9 Nisan bundan böyle sadece bir anma günü olmasın. Bütün gayretlerinizin meyvelerini toplama günü olsun. Ki ruhum şad olsun. Bugün umut olsun. Yarın bayram olsun